Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle enfes sosuyla yaz aylarının en sevilen tatlı tariflerinden bir tanesi olan limonlu cheesecake tarifi hazırlıyoruz. Tarife geçmeden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Cheesecake tarifi için 2 paket burçak bisküviyi rondodan geçirdikten sonra üzerine 2 yemek kaşığı eritilmiş tereyağını ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Hazırladığım tereyağlı bisküvi karışımını yağlı kağıt sermiş olduğum 27 santimlik kek kalıbının içerisine döktüm. Kaşık yardımıyla önce düzeltiyorum ve sonra tabanı sıkı sıkı bastırıyorum. Cheesecake'in tabanını hazırladıktan sonra cheesecake harcını hazırlayıncaya kadar buzdolabına dinlenmesi için kaldırıyorum. Cheesecake için 500 milim labne peynirinin üzerine 6 yemek kaşığı toz şekeri ekliyorum ve labne peyniri ile toz şekeri iyice karıştırıyorum. Bir paket kremayı ekliyorum ve tekrar karıştırıyorum. Tepeleme 2,5 yemek kaşığı buğday nişastasını da ekliyorum ve tekrar güzelce karıştırıyorum. Şimdi sıra geldi 3 tane yumurtayı eklemeye. Yumurtaları teker teker ekleyip karıştırıyoruz ve sonrasında diğer yumurtayı ekliyoruz. Bu şekilde her yumurtayı tek tek eklemeye başlıyorum. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma henüz abone değilseniz kanalıma abone olarak yayınlayacağım yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca buraya kadar geldiyseniz yorumlara çiçek emojisi de bırakırsanız çok sevinirim. 1 yemek kaşığı mavi haşhaş, 1 limon kabuğu rendesi ve 1 paket şekerli vanilya ekliyorum son olarak. Bunları da karıştırdıktan sonra cheesecake harcı artık hazır. Cheesecake harcını hazırladığımız kelepçeli kalıbın içerisine döküyorum. Kek kalıbının etrafını 2-3 katlı alüminyum folyo ile sarıyorum ki cheesecake'in dış kenarları beyaz kalsın diye. Şimdi cheesecake'i fırına veriyorum. Altına da su dolu bir kap yerleştirdikten sonra 180 derecede 35 dakika pişiriyoruz. Cheesecake 35 dakika pişti. Gördüğünüz gibi artık hazır. Şimdi fırının kapağını hafif aralık bırakarak cheesecake'i oda sıcaklığına gelinceye kadar dinlendiriyoruz. Cheesecake'in limonlu sosu için 1 su bardağı su, 2 limonun suyu, 3 yemek kaşığı toz şeker ve hafif tepeli olacak şekilde 2 yemek kaşığı buğday nişastası ekliyorum. Malzemelerin hepsini karıştırarak kaynayıncaya kadar limon sosunu pişiriyorum. Limon sosu koyulaşıp kıvam almaya başladıktan sonra 1 çay kaşığı limon kabuğu rendesi ve 1 çay kaşığı zerdeçal ekliyorum renk vermesi için. Eklediğimiz zerdeçal limon sosunun tadında herhangi bir farklılık yaratmıyor. Sadece rengini değiştiriyor. Dilerseniz zerdeçal eklemeden de hazırlayabilirsiniz ama o zaman açık renkte bir sos elde etmiş olacaksınız. Limon sosu kaynadıktan sonra hemen ocaktan aldım ve sıcakken cheesecake'in üzerine döküyorum. Ve hızlıca hemen şöyle kalıbı çevirerek yayılmasını sağlıyorum. Böylece cheesecake'in yüzeyi çok daha düzgün ve pürüzsüz oluyor. Hazırladığımız cheesecake'i bir gece buzdolabında dinlendirdikten sonra üzerine dilediğiniz gibi süsleyerek servis edebilirsiniz. İçinde haşhaşıyla, üstünde enfes limon sosuyla yaz aylarında hazırlayabileceğiniz en hafif, en lezzetli ve en pratik tatlı tariflerinden bir tanesi olan haşhaşlı limonlu cheesecake'i hazırlamış olduk. Şöyle bir dilimini çıkarıp size yakından da göstermek istiyorum. Eğer hazırladığımız bu limonlu haşhaşlı cheesecake tarifini beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve bu güzel cheesecake tarifini denerseniz denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.